Herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün salamura yaprak yapıyorum. Öncelikle yapraklarımı böyle güzel dizdim. Hepsi çöpleri bir araya gelecek şekilde dizdim. Bunları güzel temizce yıkadım. Biraz suda beklettim, süzdüm. Şimdi suyum kaynıyor. Ben suyuma tuz atacağım. Turşuluk tuz, salamura tuzu. Tuzumu erittim. Suyum kaynıyor zaten. Kaynıyordu. Şimdi altını kapatıyorum. Yaprağımın üstüne yavaş yavaş dökeceğim. Şimdi ben bunun üstüne bir kapak örteceğim. Bu sabaha kadar sapsarı olana kadar bekleteceğim bunu. Yapraklar sararacak. Ondan sonra bidonumuza basacağız. O aşamada buluşuruz. Evet arkadaşlar, yapraklarım çok güzel sararmış. Her tarafı sapsarı. Tuzumu da hazırladım. Salamura tuz ince olacak. Bunları çöplerine tuz atacağım. En önemli püf noktası bu çöplerin üstüne tuz atacağız. Bolca. Böyle şu şekilde saracağım. Suyunu da hafiften sıkıyorum. Şöyle cam kavanozuma basıyorum. Böyle sıra sıra basacağım ama önemli bir püf noktası da çok sıkı basılacak. Sıkı sıkı basacağım. Tekrar alıyorum. Her sırasında da üstüne tuz atacağım tekrar. Bu yöntemle yapıldığı zaman senesi bile geçse hiçbir şey olmaz. Hepsini sıktım, tuzladım çöplerini. Hazırladım. Bunu şimdi sıra sıra basacağım. Her sırada böyle üstüne aralarına tuz atacağım. Bunu sıkı basması çok önemli. Hava almaması gerekiyor aralarında. Şöyle.
Tuzunun fazla olmasından korkmayın. Onu saracağınız zaman suya koyarsınız, suyu gider. Bir kilo kavanoza tam geldi. Bir kilo yaprak. Son yaprağımı da koyuyorum. Şimdi su koymayacağım. Ben zaten sulandı. Az daha tuz atacağım üstüne. Birkaç gün sonra kontrol edeceğim. Eğer suyu eksikse su koyabilirim o zaman. Şimdi ağzına da böyle bir buzdolabı poşeti kestim. Bunu güzelce sıkıştırıyorum. Hiçbir şey olmaz buna. Senesi geçsin isterse. Kapağımızı da kapatıyoruz. Sıkıca hava almayacak. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.